Merhabalar dostlar, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde dokuzu on beş geçe kamu aydınlatma platformuna Koleksiyon Mobilya A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Özet bilgi yeni iş ilişkisi arkadaşlar son dört günde, yani bu hafta daha doğrusu ikinci arkadaşlar e, haber olarak karşımıza çıkıyor. İki, ilki yanlış hatırlamıyorsam yirmi dokuz milyon T L'ye yakın bir sipariş haberiydi arkadaşlar. E, ki artıya devam eden ufak da olsa bir yaklaşık iki üç haftalık bir yükseliş trendini yakalamıştı. Ama bu arkadaşlar bugünkü haber e, tabii ki hisseye çok fazla yaramadı gibi, yaramadı demeyeyim de haberle belki bağlantısı yok ama eksi iki virgül beş yani hisseyi yukarı çıkarmayı başaramadı haber, onu söyleyelim. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi şirket cirosunu olumlu etkileyecektir diyor ama bugün tabii ki etkilememiş, onu söylemekte fayda var. Diyor ki şirketimiz ile yurt içi yerleşik bir müşteri arasında müşterinin yurt içinde yürüttüğü projenin hareketli mobilya ihtiyaçlarını karşılamak üzere yirmi beş Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde otuz beş milyon dokuz yüz on dört bin altı yüz yirmi yedi T L artı K D V tutarında sözleşme imzalanmıştır. Mobilya sevkiyatının otuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihine teslim edilmesi planlanmaktadır diyor. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. Bakalım devamı gelir mi? Ki hisse arkadaşlar ufak da olsa dediğim gibi yükseliş trendine çıkıyormuş gibi gözüküyor ama bugün beş kırk beş desteğinde en azından yirmi günlük hareketli ortalamanın desteğinde tutunmayı başarabildi. Bakalım inşallah tutunur, yukarı doğru gider. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.